Bu listede beliren çoğu şey kurgu ürünü gibi görünebilir ancak bir dizi olasılıksız ve talihsiz olay bazen en tuhaf nesnelerin insan vücuduna girmesine neden olur. Bunların bazıları travmatik kazalardır. Diğerleri kendi kendine yapılan bir aptallık dolu eylemlerdir. Yaralılardan bazıları yanlış zamanlarda yanlış yerlerdeydiler. Modern tıp inanılmaz gelişmelere yol açtı. Antibiyotikler, M R tarayıcıları, transplantlar, ameliyat robotları. Bunlar olmasa hastaların çoğu ya ölmüş ya ciddi şekilde güçten düşmüş olacaklardı. İnsan vücudundan çıkarılan en tuhaf on nesneyi ortaya çıkarırken düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Kılıç balığı faturası. Genç bir kadın Santorini adalarının denizinde eğleniyordu ve bir anda üst karnında bir bıçaklanma hissi hissetti. Kızgın bir balık tarafından mızraklandığını fark eden kadın hayvanı vücudundan çıkardı ve hızlı bir şekilde geri çekildi. X ışını, B T A ve M R taramaları karaciğere verilen zararı ve çevredeki kan damarlarının şişkinliğini ortaya çıkardı. Daha büyük endişe veren şey ise kadının omurilik kanalında bulunan kılıç balığının kılıcının ucuydu. Cerrahlar kanamayı kontrol altına alıp doku hasarını onardılar. Kılıcın ucunun çıkarılması için daha sonra ek ameliyatlar oldu. Birçok antibiyotik ve hastanede geçirilen bir ay sonucunda kadın hastaneden ayrıldı. Kılıcın kalıntıları olayın olduğu yerin yakınlarında bulundu. Uzmanlar ölümcül silahın bir kılıç balığına ait olduğunu doğruladı. B M C Cerrahi Dergisi'nin iki bin on raporuna göre bilimsel literatürde tartışılan dört kılıç balığı vakası var. Bir kurban büyük bir travma geçirdi. Bir diğeri dizinden sakatlandı ve diğer ikisi beyin travması geçirdi. Kurbanlardan biri otuz dokuz yaşındaki balıkçı ne yazık ki yaşam savaşını kaybetti. Adam teknesinde balık tutuyordu. Sulara doğru bir meşale ışığı tuttuğunda kılıç balığı şüphesiz ona doğru yol aldı ve kılıcını geçirdi. Kılıç balığı küçük balıklar için genelde akşam avlanır. Suyun yüzeyine yakın yerlerde yüzerek hareketi beklerler. Uzmanların düşüncesine göre kılıç balığı ışığı yemek kaynağı olarak düşünüp hareket etmiştir. Bezelye bitkisi. Bir Massachusetts sakini parçalanmış akciğer şüphesiyle acilen hastaneye kaldırıldı. yetmiş beş yaşındaki emekli öğretmen Ron Steven'in nefes darlığı ve öksürük problemleri yaşıyordu. Doktorlar bunun amfizem belirtisi olduğunu düşündüler. E N'ye mailler gönderildikten sonra Steven'ın çökmüş akciğerinin nedenini çılgınca ve kafa karıştırıcı bir şekilde araştırmaya başladılar. Klinik ekibi bunu ilk başta kanser olarak düşündü ama röntgen çekimleri ciğerdeki beklenmedik bir şeyin büyüdüğünü gördüler. Hastanın ciğerinin içinde bir santimetre büyüklüğünde bir bezelye bitkisi vardı. Aylar önce Sivin, bezelye yerken bezelye yemek borusu yerine nefes borusuna girmişti. Daha sonra fasulye parçalanmış ve büyümeye başlamıştı. Görünüşe göre insan akciğerinin yumuşaklığı ve sıcaklığı bezelyelerin büyümesi için uygun bir ortam. Beyindeki çivi.
Chicago'lu Dante Atullo güvenilir çivi tabancasını yanlış yere doğru ateşlediğinde bir kulübe inşa ediyordu. O ve nişanlısı ilk başta bunu sadece bir sıyrık olarak düşündüler. Otullo daha sonra işe geri döndü. Günün geri kalanında Atullo biraz bulanık hissetmeye başladı. Mimar ona hastaneye gitmesini söyledi. Doktorlar röntgen çekimlerine dayanarak hastanın başında dokuz santimlik bir çivi olduğunu fark ettiler. Beyin cerrahları çiviyi otuz beş yaşındaki adamın kafasından çıkarmak için iki saat harcadılar. Kafatasında iki delik açtılar ve çiviyi çıkarttılar. Boşlukları doldurmak için daha sonra titanyum ağ kullanıldı. Çivi vücudun hareketini kontrol eden beynin parçasına gelmesine bir milimetre kala durmuştu. Medikal mucize Dante kalıcı semptomlardan müzdarip görünüyor. En kıllı kişi kim? on sekiz yaşındaki Amerikalı kadın karın ağrısı çekiyordu. Yemek yedikten sonra genelde kusardı. Bunun sonucunda on sekiz kilo verdi. Doktorlar ultrason görüntüleri sonucu karnında beş kilo insan saçı buldular. Bu kesinlikle aşırı trikofajinin tek örneği değil. Türkistanlı genç bir kadın karın ağrısıyla doktora gitti. Kusma, yetersiz beslenme ve susuz kalma gibi şikayetleri vardı. Ameliyattan sonra doktorlar dört kilo saç çıkardılar. Bu kadın kendi saçını yemekle kalmıyor, yerde bulduğu saçları da yiyordu. Görünüşe göre bu iki kadında da bu bir takıntı haline gelmişti. İnsan bombası. Afganistan uzun bir süredir tehlikeli bir yer. Özel asker Shennik Moss bunu herkesten iyi biliyor. iki bin altı yılında onuncu Dağ Bölümünün Alfa şirketi Afganistan'da bir göreve çıktı. Onlar kurak yerlerde gizlenmeye çalışırken Taliban'a üye olanlar onlara karşı ateş açtı. Moss saklanmışken karşı taraf onlara bir takım R P G'leri fırlatıyordu. Moss ayağa doğru baktığında R P G'nin bir parçasının karnına doğru girdiğini gördü. Şirketin doktoru Jared Angel riske girerek Moss'u tedavi etmeye başladı. Acilen hastaneye kaldırılan Moss'un vücudundan ilk olarak R P G'nin uç parçaları çıkarıldı. Daha sonra dikkatlice göğsünden roket kısmı çıkarıldı. Daha fazla ameliyat ve fizik tedaviden sonra Moss hayatına geri döndü. kırk bıçak. Hindistanlı bir adam birkaç ay içinde kırk tane bıçak yuttu. Bu garip alışkanlığından utanmış olacak ki kırk iki yaşındaki bu adam sert objeleri yutmaya karşı olan tutkusunu doktorlara söylememiş. Bunun yerine doktorlara karın ağrısı çektiğini söylemiş ki bu da doktorların olayı anlamlandırmasını oldukça uzatmış. Yapılan birçok testten sonra doktorlar bağırsaktaki bıçakları fark etmişler. Bu ölümcül zuladan kurtulmanın tek çözümünün ameliyat olduğunu düşünüp adamı ameliyata almışlar. Ameliyattan önce yapılan hazırlık önem taşıdığı için günler sürmüş. Bıçaklardan kurtulmak tam olarak beş acılı saat sürmüş. Bazı bıçaklar katlanmıştı. Diğerleri on sekiz santim uzunluğa ulaşacak boyutta açık şekildeydi.
Pika hastaları bilinene göre tohum, yağ, buz, boya, metal, altın, cam, sabun, diş fırçası ve kil gibi ürünleri tüketirler. Yıllar boyunca birçok pika vakası ortaya çıktı. iki bin ikide bir hastanın midesinden kırk bin frank ve bozuk para çıkarıldı. Daha yakın tarihlere bakarsak, yakın bir tarihte bir İngiliz kadın sabun yeme alışkanlığından kurtuldu. Cam şişe. yetmiş üç yaşındaki çiftçi vücuduna bir şişe sıkışmış halde Mississippi Üniversite Hastanesi'ne kaldırıldı. Bu adam bir gün dışkılamak için çöplerin atıldığı bir alana gider. Alışılmış ritüeline bağlı kalarak iki destek boyunca iki tahtayı birbirine dengeleyerek bir ekip tuvaleti hazırlar. Maalesef bu adamın kilosuyla ilgili bir problemi vardı. Bu da tahtaların kırılmasına sebep oldu. Okuyucu bu hikayeye karşı şüpheyle yaklaşabilir. Ancak bilimsel bir dergiye göre bu hikaye gerçek olabilir gibi duruyor. Dergi, hastaların anüsünden çıkarılan daha başka bir sürü tuhaf şeyden de bahsediyor. Alışagelmişin dışında sakatlıklar, havuçlar, test tüpleri ve bunun gibi şeyler gibi daha egzotik nesneler arasında gözlükler, bavul anahtarı, tütün kesesi, altı yüz otuz dört gram taş ve donmuş domuz kuyruğu bulunuyor. Baskı altında. Steven McCormick yüksek basınçlı hava hortumuyla geçirdiği günü asla unutamayacak. Yeni Zelandalı kamyon şoförü dengesini kaybettiğinde kamyonun kabiniyle römorku arasında duruyordu. Bunu yaparken ayağa kaydı ve yere düştü. Bunun üzerine yüksek basınç hortumu poposunun sol tarafını deldi. Bu olay ciğerlerinin sıvıyla dolup vücudunun kaslarından yağ ayırmasına sebep oldu. Özellikle vücuduna hava üflendiği ve kare başına üflenen havanın yüz pound olduğunu varsayarsak doktorlar McCormick'in derisinin bu olaya katlanabildiğine şaşırdılar. Hava başlığı kalbine tehlikeli bir basınç uygulayarak karnını ve göğsünü doldurdu. Doktorlar adamın akciğerlerinden birindeki sıvıyı boşalttılar ve utanç verici yaralarını temizlediler. Muazzam şişkinlik günlerinden sonra McCormick şişirilmemiş normal bedenine geri döndü. Anormal bir yerde bulunan diş. İnsan vücudunda diş bulmak tabii ki tuhaf bir şey değil ama dişin yanlış yerde büyümesi bazı medikal sorunlara sebep oldu. Normalden daha çok dişe sahip olmak sık rastlanan bir şey olmasa da anormal bir yerde bulunan dişe sahip olmak daha da az görülen bir olay. Amerikan Nöroradyoloji dergisine göre bazı insanların burnunda bile diş bulunmuş. elli dokuz yaşındaki bir hasta doktora tıkalı sol burun deliğiyle başvurur. Ayrıca hoş olmayan bir kokudan da şikayet ediyordu. Yapılan C T taraması burun boşluğuna gömülü olağan dışı bir yapı gösterdi. Doktorlar kadının yüzünü çevreledi ve dişe sarılı yağlı bir madde çıkardı. Histolojik analizler sonucunda o maddenin Aspergillus adı verilen bir mantar olduğu öğrenildi. Bu da kötü kokuyu açıkladı. Sadece dokuz yaşındayken Filipinli John Chris Korakuyanke'nin ebeveynleri çocuklarının normalden daha fazla diş çıkardıklarını fark ettiler. Doktorlar iki yüz otuz küçük dişi çıkarmak için ameliyatta keski ve çekiç kullanmak zorunda kaldılar. Bu ameliyat maratonu yedi saat sürdü.
Ameliyat forsepsi. Dünyanın her yerindeki cerrahlar günde milyonlarca ameliyat geçiriyorlar. iki bin dokuzda sadece Amerika'da kırk sekiz milyon ameliyat yapıldı. Bu yüzden ameliyatlarda hata yapıldığında bu biraz sürpriz oluyor. otuz altı yaşındaki bir kadın karaciğer hidatik hastalığı geçirdiğinden bu kisti çıkarmak için ameliyat oldu. Tipik olarak Echinococcus, bağırsak kurdu bağırsağı yediğinde büzülür. Cerrahlar kisti başarıyla çıkardılar ve kadın hayatını yaşamaya geri döndü. İlk ameliyattan yıllar sonra kadının karın taramaları cerrahi forsepsin kalan kısmını ortaya çıkardı. Alet şimdi siyah ve aşınmış durumdaydı. Benzer bir operasyon Vietnam'daki Bakan Hastanesi'ndeki bir cerrahi ekip bir hastanın karnının içine bir çift forseps bıraktığında meydana geldi. Adam yıllarca acı çekmiş olmalıydı. Cerrahlar ilk ameliyattan on sekiz yıl sonra on beş santim uzunluğundaki forsepsleri çıkardıklarında bu semptomlar hafifledi. İnsan vücudunda bunun gibi herhangi büyük bir nesne gördünüz mü? Lütfen yorumlarda bize bildirin. Şimdilik her zamanki gibi eğer video hoşunuza gittiyse bize beğeni verin ve yorumlarda sevgi gösterin. Bizden daha fazla haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir dahaki sefere kadar kendinize dikkat edin.